Bugün ilk dersimizde sizlere Adobe Photoshop'ta çalışma alanının açılmasını göstereceğim. Aç-, bu sayfa çalışma alanını açarken de nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda da size bazı tüyolar vereceğim. Öncelikle arkadaşlar Photoshop'ta açıyoruz. File menüsüne geliyoruz. File menüsüne geldikten sonra New diyorsunuz. Yani yeni sayfa diyorsunuz. Bunun kısa yolu da Kontrol N, N yani arkadaşlar. Tıklıyoruz hemen burayı. Burada yeni bir sayfamız geliyor arkadaşlar. Ee, burada hazır custom sayfalar da var. İsterseniz bunlardan birini seçebilirsiniz. Ya da buralardan kendiniz ölçü girerek de yapabilirsiniz. Height arkadaşlar yükseklik demek. Width genişlik demek arkadaşlar. Buradan da milimetre cinsini seçiyoruz. Başka ülkelerden, özellikle yabancı ülkelerden piksel ya da inç şeklinde de gelebiliyor. Milimetre çalışıyoruz. Arkadaşlar dikey ya da yatay yapıyoruz sayfamızı. Buradaki ayarlarında. Arkadaşlar rezolüsyonunu üç yüz yapıyoruz. Tabii ki rezolüsyonumuzu üç yüz yapıyoruz ama burada temel nokta şu arkadaşlar. Rezolüsyonumuzu üç yüz yapmadan önce biz çalışmamızı hangi amaçla yaptığımız çok önemli. Biz çalışmamızı bir print edilebilir bir şekilde mi kullanacağız? Yani basılı bir nesne mi olacak? Yoksa webde mi kullanacağız? Eğer webde kullanacaksak rezolüsyonumuzu üç yüz yapmamıza gerek yok. Bunu yetmiş iki D P I'ye kadar düşebiliyoruz arkadaşlar. Burada da piksel inç kullanmanızı tavsiye ederim. Piksel santimetre diyorlar ama ben inç olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü biz inç küçük noktacıklar olarak kullanıyoruz. Gelelim moda. Ee, burada bu konuyu size daha sonra çok daha detaylı anlatacağım ama burada yine dediğim gibi hangi amaçla kullanacağımız çok önemli. Eğer, eğer bir web tasarımı için sayfamızı oluşturuyorsak burada R G B kullanmalıyız arkadaşlar. Eğer şayet biz dokümanımızı basılabilir, print edilebilir bir doküman açı kullanmak için açıyorsak doküman, dokümanımızı, burada da C M Y K kullanmalıyız. İki türlü amaç var. Biri web, biri print edilebilir. Print edeceksek C M Y K, webde kullanacaksak R G B modunda açmalıyız arkadaşlar. Background'umuzu istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Siyah olabilir, beyaz olabilir, transparan olabilir ya da bunu siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Bu ayarları gerçekleştirdikten sonra click diyoruz, OK deyip açıyoruz.
Açtık. Evet, yeni sayfamız, çalışma alanımız hazır arkadaşlar. Burada açtığımızda nelere dikkat ediyorduk arkadaşlar yeni sayfa açarken? Bir, rezolüsyona dikkat ediyoruz. Eğer webde çalışacaksak yetmiş iki D P I olabilir. Print edilebilir olacaksa da bunu üç yüz D P I yapmamız gerekiyor. üç yüzün altında kalitesini düşürürsünüz arkadaşlar. Kaliteli bir doküman elde etmek istiyorsunuz, kaliteli bir çıktı elde etmek istiyorsanız üç yüz D P I'da rezolüsyonu üç yüz D P I yapmak zorundasınız. Ama webde yayınlayacaksak yetmiş iki D P I yeterli arkadaşlar. İyi bir kalite için. Aynı zamanda arkadaşlar Color mod çok önemli bizim için. Color modda da yani R G B mi C M Y K mı olması gerektiği de çok önemli. Şayet webde kullanacaksak R G B, print edilebilir, basılabilir olarak kullanacaksak da C M Y K modunda açmamız gerekir. Şimdilik ilk dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde sizlere araç menüsünü tanıtacağım. Araç menüsünde neler varmış, hangi işlevleri görüyormuş, hangi amaç için kullanılmış, bunlardan bahsedeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.